Evet, analiz masasına teşekkürler ve yanımda Regarnur'un da dediği gibi Ruvelius var. Çok iyi bir oyun oynadınız ve yani ilk maçta gerçekten iyi bir oyun oynadınız. İkinci maçta biraz gidip geldi mücadele, yine de kazanmayı başardınız ve ilk 3 puanla sahip oldu Aurora böylece. Neler diyeceksin önce bu maç hakkında, bu seri hakkında?
Yani açıkçası beklediğimiz gibi geçti diyebilirim. Yani oyunun geliş gidiş noktaları oldu. Ama bundan yani bir önceki maçtaki verdiğimiz hani kararlardan daha farklı kararlar verdik. Daha yavaş oyunu bitirmek istedik. Birkaç tane baron verdik, o kötü oldu. Onu da zamanla düzelteceğiz sanırım. Yani güzeldi. Ya 3 puan almak bayağı önemliydi özellikle bu maçtan. Yani Crew DP'ye karşı kazandıktan sonra bu 3 puanı almak bizi birazcık en azından zirvede tutabilir, yani yukarılara oynayabiliriz.
Peki o zaman şimdiki sorum kadronuz hakkında olacak. Geçtiğimiz hafta Zani ve Kirito ile oynadınız. Fakat bu hafta iki oyuncu değiştirerek onların yerine Taiki ve Atom'u transfer ettiniz. Aynı zamanda bu maçla beraber Avenue da geri dönmüş oldu. Bu kadro değişiklikleri takımı nasıl etkiledi?
Yani öncelikle Atom ve Taiki'yi almayı planlıyorduk daha öncesinde. Hani Zani ile Kirito da biliyorlardı bunu. Biraz da bize yardımcı olmak için geldiler. Çünkü ilk haftalarda bir nevi tutunmamız gerekiyordu. Aynı şekilde Lane Lehar da bize bayağı yardımcı oldu Evenu'nun olmadığı dönemlerde. Ama yavaş yavaş oyuncularımızı toplayarak, özellikle de Evenu'nun gelişi takımda daha çok oyunu bitirici, daha az hata yapabileceğimiz hamlelerle oynadık oyunları. O yüzden bayağı yardımcı oldu diyebilirim. Hani safe oynadık oyunları ve daha kolay bitirdik diyebilirim. Yani bu seride böyle olmadı ama önümüzdeki serilerde büyük ihtimalle böyle olur.
O zaman bu sefer seninle ilgili bir soruya geçmek istiyorum. Hani geçtiğimiz sene oynadığın oyunda bazen inişler çıkışlar olabiliyordu ve bazen çok iyi performanslar gösterip bazen de maçta çok fazla istediklerini yapamadığın oluyordu. Fakat bu seneye çok iyi başladın ve kaybettiğiniz maçlarda bile iyi performans sergilediğini görüyoruz. Ruvelius'ta neler değişti?
Yani öncelikle kafamı sadece oyuna veriyorum. Yani oyun dışı herhangi bir sıkıntı olmuyor. Takımdaki oyuncularla ya da yönetimle ilgili olsun ya da herhangi bir şey olsun. Kafamı taktığım bir şey olmuyor. Sadece oyunuma odaklanabiliyorum. İlk haftalarda kaybetmiş olsak da, berabere kalmış olsak da takımdaki oyunculara, takımdaki herkese güveniyordum ve daha iyi olacağını biliyordum ve böyle oldu. Yani sağlıklı bir ortam olduğu için daha sağlıklı bir Ruvelius var.
Ve son sorum. Aurora bu maçla beraber ilk galibiyetini almış oldu ve yavaş yavaş artık yükselişe geçmenin vakti geldi diye düşünüyorum sizin için. Sen takımın geleceğini nasıl görüyorsun? Ligi nerede bitireceğinizi öngörüyorsun?
Yani nerede bitirdiğimizin çok fazla bir önemi yok. Yani iyi bir takım olduktan sonra playoff'a yarı finalden ya da çeyrek finalden başlamanın pek fazla bir önemi olduğunu düşünmüyorum. O yüzden yavaş yavaş güçlenmeye devam edeceğiz ve hatalarımızı en aza indirmeye çalışacağız. Böyle olduktan sonra zaten playoff'larda tokatlarız herhalde.
Peki Ruvelius'a cevapları için teşekkür ediyoruz ve bir kere daha sözü analiz masasına bırakıyoruz. Söz Regarnur ve Triel Barne'de.